Foça çekeklerinden Serkan Tekne'yi izliyorsunuz. Yanında Osmanlı Mezarlığı. Kapısından içeri doğru giriyoruz. Trafik yoğun. Herkes kayığını kendi başına tamir etmeye çalışıyor. Tabii becerikli ustalar da var.
Komutanım yarın getirebilirseniz ya da pazartesi. Yarın.
İşte bir tekne ya yeni çekilmiş ya da açılacak bilmiyorum. Tamiratlar bütün hızıyla devam ediyor. Burası da Foça'nın bir başka marinası. Purva Marina. Emekli bir albayımız işletiyor. Seçkin kişilerin takıldığı bir marina. E, pardon, cekek, tamir, bakım, onarım, kışlama yapıyorlar. Şimdi yavaş yavaş girelim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abicim, nasılsın?
Sağ ol.
Nasıl gidiyor işler?
Şükür Allah'a iyiyiz. Siz nasılsınız?
Ben de çekeğin şöyle bir resimlerini, <laughs> fotoğraflarını alayım. Paşa'ya doğru gidiyorum. Paşa'nın teknesine doğru. Kolay gelsin ustacığım. Nasılsın? Nasıl gidiyor işler? Paşa'nın işi bitti mi? Senden ne haber? Nasıl gidiyor işler?
Dümene yağ basıldı mı?
Hayır, daha basmadık. Yarın koyarız. Nadir lan. Elektrikler çalışıyor, kornamız çalıyor. Duyuyor musun?
Ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Fish Finder'ımı bile çalıştırdım biraz önce.
Evet, balık buldun mu bari?
Göster.
<laughs>
Baksana şuraya ya, ışıl ışıl ya.
Ha tabii, ha, tabii ışık daha güzel.
Terli.
Şimdi yine Foça'da bir başka çekekteyiz. Bu da pazar yerine yakın bir yerde. İki yıllık bir cekek burası. Fakat bayağı kalabalık ve bayağı yoğun bir müşterisi var. Düzgün insanlar, güzel iş yapıyorlar. Balıkçılar tarafından, balıkçı esnafı tarafından da tercih ediliyor. Şimdi çekeğin şöyle normal haline bakıyoruz. Güneş var. O taraftan çekmeyelim. Çok güzel bir çam ağacı.
Dede sende.
Çekeğin şimdi Hizar tarafına gidiyoruz.
Geliyor mu?
Yeni tekneler imalat halinde. Görüyorsunuz.
O öyle ya.
Evet, şimdi ustalarımız ve cekek sahipleri akşam yorgunluk çayı içiyorlar. Afiyet olsun. Ben yavaş yavaş kapının dışından şimdi atılmak üzere olan teknenin, Behçet Reis teknesinin inşallah atılırken görüntüleyebilirim.